Değerli seyircilerimiz, Şehirden Haberler programımız hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Adıyaman'dan sesleniyoruz. Yanımızda psikolog Hatice Öztürk var. Şimdi onun değerli bilgilerini alacağız. Merhabalar Hatice Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkürler. Bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle Besni'mize ve kliniğime hoş geldiniz. Öncelikle Besni'mize ve kliniğime hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog Hatice Öztürk. Aslen Besniliyim. İlk olarak lisans eğitimimi psikoloji bölümü üzerinden tamamlayarak mezun oldum. Daha sonrasında yüksek lisansa başladım. Yüksek lisansımı klinik psikoloji üzerinden tamamlayarak mezun oldum. Ayrıca PSIKOLIFE Psikolojik Danışmanlık ve Eğitim Merkezi'nin kurucusuyum. Buradaki amacımız aslında ruh sağlığı alanında insanlara hizmet verebilmektir. Bunun için her şekilde insanlarımıza, Besni halkına ve Türkiye'nin her bölgesinde, dünyanın her bölgesinde bulunan insanlara danışmanlık vermek için hazırız.
Çalışma alanlarınızdan bize birazcık bahseder misiniz?
İlk olarak bilişsel davranışçı terapi ekolüyle aslında danışanlarımıza, seanslarımıza devam ediyoruz. Daha sonrasında oyun terapisi, çocuk gelişim testleri, bağımlılık terapisi ve cinsel terapi üzerine de eğitimlerim bulunmaktadır. Online terapilerimiz de mevcuttur.
Danışanlarımız sizi neden tercih etmeli?
Buraya gelen danışanlarımızla biz aslında aile gibiyiz. Yani şu şekilde, tabii ki aramızda terapötik ilişki var ama buraya gelen danışanlarımız buradan ayrıldıktan sonra hiçbir şekilde ben mutlu değilim veya bu terapiden gerçekten bir şey anlamadım. Acaba tekrardan bu hastalıklarım nüksedecek mi? Acaba hayatım değişecek mi? Gözüyle bakmıyorlar. Yani çıktıktan sonra, terapiden sonra bir kıvılcım olabiliyor aslında onların mutluluğunu tazeleyebilmek için. İşte biz bir kıvılcımı aslında oluşturmaya çalışıyoruz danışanda. Baktığımız zaman aslında psikolog danışanlarıyla yol arkadaşı gibi. Yani o yolda yolculuk ediyor kendisiyle birlikte. Bu yüzden beni tercih etmemeleri için hiçbir sebep olacağını düşünmüyorum.
Hatice Hanım, sizden terapi almak isteyen değerli seyircilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
Instagram yoluyla ulaşabilirler. Instagram'daki kullanıcı adım ise PSIKOLIFE Danışmanlık Merkezi'dir.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak bizlere ve seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak şu sözle aslında günümüzü sonlandırmak istiyorum. Terapistin işi suyu nereden akıtacağını söylemek değil, nehir yatağındaki kayayı kaldırmaktır diyelim.
Değerli seyircilerimiz, bugün sizlere Adıyaman'dan seslendik. Hatice Hanım'ın değerli bilgilerini aldık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.